Hoş geldiniz. AHİ Televizyonu'na buraya kadar zahmet için teşekkür ederiz. Ben Tolga Çoban, 11 yıldır Kırşehir'de çiğ köfte ve yemek şirketi ve toplu yemek olarak hizmet vermekteyiz. Geleneksel hale getirdiğimiz bu aşure şölenini 3 yıldır yapıyoruz. Allah'ın izniyle bu sene dördüncüsünü yaptık. Rabbim izin verirse inşallah bunu her sene geleneksel hale getirip Rabbim güç kuvvet verdiği sürece her sene yapmak istiyoruz. Bu sene dördüncüsünü düzenliyoruz. Tüm Kırşehir halkımız davetlidir. Aşuremizi geleneklerimize uygun, içinde yarması, güzel kuş üzümü, nohutu, fasulyesi, fındığı, kayısı kurusu, karanfil hepsini en güzel şekilde yaptık. Afiyet olsun. Teşekkür ederiz.
Rahim. Yine mi kaynar?
Yok şöyle şey. Hatta 11'de kapattım ama.
Şifa olsun yiyenlere.
Haydi bismillah.
Bereketli olsun inşallah.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar.
Başkanım az dolduruyorsun. Biraz bol kepçe koy.
Kişi kendi gibi vermiş biliyor musun? Ver abi, kap ver. Şuraya tabak getirelim. Şey.
Tolga sen bir çekil abicim, ben tabak.